Şöyle bir başlangıç yapsam mı? Magazin dünyasından son dakika gelişmeleriyle karşınızdayız.
Buyurun.
<laughs> Hani haber sunuyor gibi. <laughs> Neyse, e, bir önceki turda birçok kişi vardı konuşmadığımız Melis Sezen. Kapak dergi çekimi için giyindi, süslendi, kendi farkını, tarzını her zaman konuşturan bir isim. Enerjisi çok şahane bence.
Kesinlikle.
Çok, çok yani böyle şuraya girse, aa bu kimmiş deyip dönüp bakarsın.
Melis'le e, neydi bizim kız?
Melisa Döngel.
Melisa Döngel.
Dönge, aa, bir de sen,
Bak ikisi bir arada,
Çok güzel niyet.
bir de sen, bir de sen.
bir de ben.
Heh.
Yıkarız ortalığı.
Düşünemiyorum.
Aynen öyle.
Üçünüzün ev sahibi olduğu bir parti düşünemiyorum ya da bir davet.
Voltran, Voltran, Voltran.
Yani
Bence üçünüzün bir reklam filminde oynaması lazım.
Aa güzel. Nerede oynayalım?
Evet.
<laughs>
Seçeceğim.
buradan markalara duyurulur.
Ben bunu bir düşüneceğim.
Sen bir düşün.
Olması lazım gerçekten.
Fiyatı da düşün hayatım, ona göre yani. Hazırlık yapayım.
Ayarlarız onu. <laughs> Biraz bana bak.
Evet.
Şey gibi orta yol bulunur ya.
O aynen.
Orta yol bulunur. Ben hallederim. Burada baksana yani normal tatile gittiğinde Avrupa sokaklarında orada burada nerede olursa olsun kadının
Dans
O kadar rahat ki, çok rahat ya, çok rahat.
içinden enerji fışkırıyor.
Ya ben zaten hep şeye benzetiyorum bunu, Rihanna'nın ilk çıktığı dönemi. Hani vardır ya böyle hani snob tarzı oluyor ama kimseyi takmayan, tamamen kendine göre hayat biçimi, yaşam tarzı. Hani o an kimseyi düşünmüyor. Biri bakar mı, biri bir şey der mi? Hiç öyle bir şey yok yani.
Kendiyle barışık.
Kesinlikle.
Bu bir enerji işi. Enerjin gerçekten yüksekse dans da edersin. Burada işte acayip hareketler de yaparsın.
Tabii tabii tabii.
Şımarık da derler, şunu da derler, bunu da derler ama hiç umurunda olmaz.
Hiç umurunda değil, hiç.
Melis'in de öyle bir e, ruh durumu var. Güzel.
Bunun acaba şey mi, siz bilirsiniz, burcu nedir?
Şimdi baktım Oğlak.
Oğlak.
Şu an baktım.
Ben de Oğlak burcuyum ama ben o kadar <laughs> hareketli değilim.
Oğlak erkeği ve kadını birbirinden çok farklı.
Ben
Oğlak böyle olmaz mı?
Çok.
bence de yani
Allah Allah.
<laughs> yani Melis Sezen'in rahatlığı Oğlak değildir.
Daha ağır oluyor diyor. Asena. Asena dedim ya. Asena beni andı.
Ya Asena bizi andı gerçekten.
Vallahi.
Ay.
Seda Sayan tam Oğlak bence. Melis Sezen'in Oğlak olmasına ben de şaşırdım.
Yükseleni mi?
Yükseleni balıkmış. O yüzden.
Aa.
Yani Melis Sezen hasta mı ya? Ay Allah'ım bak öyle başlıklar atılıyor ki internette. Girdim ister istemez ileri derecede miyop çıktı. Allah'ım yarabbim yani tıklanmak için her türlü haberi yapıyorlar.
Şey mi? Ha, ileri derecede miyop. Lens takıyor.
Lens takıyor.
Aman.
sekiz dereceymiş gözü. Doğruysa tabii bu da internette yazan bilgi.
Ama başlık hastalık, başlık işte ay neler öldü mü, ihanet bir şey yani sürekli bir...
Tabii öldü mü? Aynen. Ne iş yapıyor?
Neden öyle yapıyorsunuz? Gazeteci.
Ben, ben kaldım
Öyle
<laughs>
ben.
ama.
Ya bazen okutmak gerekiyordu.
Hmm.
Hani ilgi çeksin.
Tamam da yalan haberle mi tıklansın diye yani.
Yalan haber değildir. Böyle bir vurucu başlıkla diyeyim. Yalan değil kesinlikle. Öyle yapılır ama bazı arkadaşlar abartıyor mu acaba?
Bazen abartıyorlar.
Ya bazı haberlerde şöyle bir abartı oluyor. Geçenlerde bir haber çıkmıştı. Yani bu geri döneceğiz bunu ama böyle ciddi aldığımız magazin profilleri vardır. Şeyler, onları ciddiye alırız da bir tane böyle saçma geldi bana. Bir şey paylaşmış Hakan Sabancı ile alakalı.
İşte bir hanımla falan işte bir genç kız varmış, yirmi üç yaşında bir kız.
Hı hı.
İşte o tribünde maç seyretmiş. Ya Hakan Sabancı'yı aradım bu arada Ece. Sana da çok selam söyledi.
İyi yap. Çok selam.
Dedim ki Hakan dedim yani sen dedim Hande'den ayrıldın. Ya dedi ki Mehmet biz ayrıldık dedi. Ece de sana da mesaj atmış herhalde, sormuşsun.
Hı hı. Evet evet.
Ayrılmışsın. Ya dedi biz ayrıldık, her şey bitmiş. Ve çıkmışlar saygısızlık yapıyorlardı.
Doğru.
kırk iki bin kişilik statta kızın biri, biri bir maç seyrediyor. Ona da asla saygısızlık etmek istemiyorum dedi. Neden onu bana bağladılar dedi.
Doğru.
O yapan saçma sapan bir site var dedi, bir profil var dedi.
Hı hı.
Yani işi gücü yok muymuş dedi. Hatta daha ileri gitti. Ya ben o maçın yayınlandığı gün İzmir'de düğündeydim dedi. Orada bile yoktum dedi.
Ay inanamıyorum ya.
Yani sonra onu alıyor dedi insanlar, ciddiye alıp diyor yapıyorlar dedi.
Çok iftiracılar.
Yani üzülüyorum dedi. Yani o da dedi ciddiye aldığımız yerler var ama o, o değil dedi yani.
Evet, ciddiye alınacak bir sayfa değil gerçekten.
Herkes her şeyi, tabii tabii herkes her şeyi ciddiye almasın dedi. Yani yok öyle bir şey dedi.
Ne güzel. Bak Mehmet de öyle. Bak hemen arayıp sorabiliyorsun yani, değil mi?
Çok kolay artık.
Oturup da ya şu şurada şununla birlikte tak yapıştır oldu. Kafada soru işareti.
Hazırcılık var, hazırcılık.
Yapmayın. Gaz-
Copy paste'cilik yapıyor işte. Onlar gazeteci değil, copy paste'cilik yapıyor. Zaten değil zaten.
Gazeteci değil onlar zaten.
Ya ben neyi anlamıyorum biliyor musun?
Seninle bir tutma bence.
O, o konuda çok doluyum. O yüzden Feraye Hanım biraz uzattım, kusura bakmayın. Ya şey var, işiniz değil sizin. Evde oturuyorsunuz abi. Görüp görüp şeyleri yazıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Oradan onu al, onu al. E bize saygısızlık ediyorsunuz. Yani ondan sonra ben bunu sorup da doğrusunu yaptığımda vay efendim başlıyorlar oradan yalanlama şey yapmaya. Yok öyle bir dünya. Yani bazı insanların hayatını çok etkiliyorsunuz. Belki de o kızın hayatını etkilediniz. Yani yirmi üç yaşında genç bir kızı ona Hakan'la birlikteymiş gibi yazarak onun da hayatını etkiliyorsunuz.
E tabii C V'sine eklendi artık işte şunlar bunlar diye.
Yani ama Hakan kesinlikle yalanladı ve böyle bir şey yok ve gereksiz bir haber dedi. Yani kimsenin bunu ciddiye almasını istemiyorum. Ben de istemiyorum.
Hayatında kimse var mıymış?
Kimse yok.
<laughs> Bana bak gelmez ben de orada.
Oh.
Bu
Keşke barışsalar.
Hande ile barışma ihtimalleri var mıymış?
vallahi onu sordum.
Sor bir. Ne olur barışsınlar artık.
Hiçbir şekilde cevap vermedi. Yani cevap ver, cevap vermedi.
Ha, cevapsız mı? Bak cevapsız kalmak da bir cevaptır.
Cevapsız. Ama birbirlerine hala olan duygularını biliyoruz. Tabii zor, üç yıldan sonra zor bir süreç. Hani Asena'nın da söylediği gibi sekiz yıldan sonra hemen bir anda bırakılmayacak, bir anda ayrılmayacak dediği gibi. Ama dediğim gibi sadece bu konuda muzdarip olduğunu söyledi. Yani ben de kendisinden izin aldım. Bunu konuşabilirim. Sana sorduğumu söyleyebilirim. Söyle, tabii ki dedi. Olmayan şey dedi olursa cevaplarım dedi.
Tamam. Hakan Sabancı'nın hayatında kimse yok.
Yok ve o haberi de kesinlikle keskin bir dille de yalanladı.
Yalanladı. Peki.
Ve dediğim gibi düğündeymiş adam ya, maçta bile değildim dedi. Ya koskoca Ece sen stadı iyi biliyorsun. kırk iki bin kişilik statta her maç seyreden genç kızı bana niye mal edersiniz?
Ya bir de locaya gerçekten kimin girip çıktığı da belli olmuyor da.
Ya yok öyle bir loca da onun da değil. Yok öyle bir şey diyor.
Loca onun da mı değil? Ben onun locası zannettim.
Değil benim o benim locam değil zaten diyor.
He, onun locaları var çünkü. O, o loca o lo- loca değil.
Var var o değil diyor.
Ben de onun locası zannettim.
Ya hayır hayır.
Yakıştırıldı herhalde dedim.
Ha, yok o bile değilmiş.
Hayır hayır hayır.
Ay düşünsene ne kötü.
Aa, şu an artık pes.
Bir de yani loca sahibi her davet ettiğinin kim olduğunu bilmiyor ki. Bir arkadaşını çağırıyorsun bazen.
İşte ben de ben de ben de bazen gidiyorum kendisiyle görüşüp locasına gidiyorum. Ya bazen hani tanıdığı arkadaşın arkadaşı da insanlar tanır. Ben de tanımadığım insanlar oluyor yani.
E arkadaşın arkadaşı da gelebilir.
Kendisi de tanımadığı oluyor.
Evet.
Tabii kendisinin de tanımadığı olmuyor. Sadece arkadaşı ricasıyla gelenler de oluyor.
Evet.
Aynen.
Ben haftaya geliyorum. <laughs>
Buradan da söylüyor.
<laughs> Ay çok iyi.
<laughs>
Melis Sezen'in hayatında kimse var mı? Yok. En son bir ayrıldı, değil mi?
Ya onu en son şeyle birlikteydi.
Atilla Bingöl.
Atilla Bingöl, bizim işletmeci Atilla, yani mekan sahibi arka, İzmirli arkadaşımızla birlikteydi. Ben de kendisini tanırım. Sonra onlar ayrıldılar. Sonra böyle bir barıştılar, ayrıldılar gibi bir şeyler çıktı. Ben Atilla ile yok ben Atilla ile konuşmuştum.
Son net bilgimiz yok yani.
Bu aylar önceydi. O zaman yok yani geri döndü, barışıldı mı dedim. Hayır demişti. Ama daha sonrasında bir gazetede birlikte oldular, barıştılar gibi bir haber çıkmıştı. Sonra o işte aylar önce sorduğumda yok öyle bir şey, yalanlamıştı bana.
Melis Sezen de çünkü hep böyle bir aşık enerjisi var. Yani o enerjiyi yayıyor.
Evet.
O yüzden sormak istedim.
Abi hep hareketli. Ne güzel ya.
Hep bir danslar, hep bir...
Sürekli.
Yalnız bizim de anında moda girmemiz.
Anında moda gireriz.
Yani öyle bir enerji yaydığı için acaba bilmiyor muyuz? Var da saklıyor muyuz? Sormak istedim ama şu anda ortada olan bir şey yok. Buradan onu anladım.
Yok yok tabii.
Peki. Ee, hadi bir magazin turu daha yapalım.
Yapalım.
Konuşacak çok konumuz var. İzleyelim. Hadise, hafifledim artık yalnızlığı sevmeyi öğrendim sözleriyle dikkat çekmiş. Çok hafiflemiş pozlarını gördün mü Mehmet sen?
Evet gördüm. Yani fotoğraf, güzel fotoğraf veriyor ama şimdi.
Güzel canım, çok seksi, hoş.
Dürüst olalım. Güzel fotoğraf veriyor kendisi.
Ama o fotoğraflarla işte biz dün konuştuk. Röportaj biraz çok bağdaşmamış.
Yani <laughs> evet değil mi? Öyle bir görünce tekrar bir karşına da böyle çıkınca ama yalnızlığı, yalnızlığı sevmeyi öğrenmiş ama.
Güzel kadın.
Ben de şunu anlamıyorum biliyor musun? Jennifer Lopez geliyor. Aynı sahne şov. Bir, birebir şimdi Hadise taklit ediyor. Dünya starlarını. O, o bir gerçek. Bence de taklit de etsin.
Tabii canım.
İlham alıyor diyelim.
A, taklit ediyor hayatım.
E direkt Beyoncé gelmiyor mu aklımıza sahne
Evet.
Böyle.
performansından?
Sahne
Ama yok.
Doğru söylüyor aslında.
performansı. Ay taklit ediyor yani.
Olabilir ya, olabilir. Niye olmasın?
Şimdi bunu da yapabilir ve başarılı yapıyorsa okey ama Hadise'ye tükaka derken pardon çok özür diliyorum ama Jennifer Lopez gelince de Nesibe abla mesela Yusuf, Yusuf'un Reynmen'in annesi.
Ay. Reynmen'in annesi.
E sen Hadise'ye yorum yazıyorsun. Jennifer Lopez'i en önde izliyorsun. Nesibe abla.
Senin de bir ayarın yok. <laughs> O zaman öyle değil.
Heh? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Hayır şey mi diyor, bu gösteriyi oradan mı seyretmek lazım diyor acaba?
Belki de hayır, Hadise'nin altına ne yorumlar yaz, biraz
Manası.
Ama orada çok ayıp etti ya.
edep yahu tarzı. Evet.
Ben öyle, ben öyle düşünüyorum. Hadise'nin hakkını yiyor. Hadise çünkü bu işin hakkını vermeye çalışıyor. Hani insanlara, seyircilerine sadece sesini değil, görsel de bir şov yaşatıyor.
Kesinlikle.
Bence gayet başarılı.
Ben kesinlikle Hadise'nin hakkını yiyorlar. Ben de başarılı buluyorum. Hatta şuna geleyim. Bu ne demiş?
Ne demiş?
Yalnızlığı sevmeyi öğrendim demiş ya. Aslında bu da büyümenin bir göstergesi değil midir? Hadise her seferinde başka bir yönünü orta, yani başka bir yönünü gösteriyor bize.
Darbelerden sonra Hadise diyebilirim ben.
İyi.
Olgunluk değil de.
Güzel. Bu onu olgunluk olarak anlatmış kendisi.
Çünkü onun da ilişkileri e, evet benim kadar kötü.
Sansasyonel geçti.
<laughs>
Ya. <laughs> İğneyi kendine, çuvaldızı
Yani ha, şimdi
Ama burada burada Ece'yi takdir ettim.
başkasına.
ay tabii
Bak neyse söylüyor.
Söylüyor zaten, onun her şeyi ağzında.
izleyenler çünkü diyecek ki şey kendi ilişkisine bakmıyor başkasını kötülüyor.
Ece'nin de ağzında ya. Her şey ağzında ya.
Ay dayanamıyor. Bak
Vallahi öyle.
Her şey ağzında.
mesela konuşuyoruz bazen kuliste, bunu konuşmayacağız diyoruz, buraya geliyoruz. Ya öyleydi falan.
Ya
İkimiz de birden böyle yani bunu söylemeyecektik, ne oldu, nasıl
Nurtuğba şok.
sen mesela geç sen geç gel, geliyorsun ya hani bizden sonra bazen geliyorsun.
söyledik?
Ece dedi konuşuyor.
Ay iyi ki bir kez geldim sizden sonra.
Ay ben her gün söylerim. Her gün söylerim.
Ay yalana bak. Ya böyle bir şey yok. Toplantıya her zaman ilk gün ben gelirim.
Feraye Hanım ben hazır oturuyorum ben Feraye Hanım. En önde ben oturuyorum.
Bugün ilk defa ikisi benden önce geldi.
Bak Feraye Hanım'a en önce ben oturuyorum.
Şoka girdim. Ay
Evet.
Bekliyorum.
tamam, sekiz kırk beş bizim toplantı saati.
Ama ben de arkama arkama Feraye Hanım oluyorum.
Saatine gelsin herkes.
Bak ben oturuyorum. O görüyor.
Feray Allah aşkına söyle, toplantıya ilk kim geliyor her zaman? Ha işte bak gördünüz mü, yapımcımız söyledi.
Bir kere gelmedi tamam. Gelmedi bir şey yok.
En son kim geliyor Feraye Hanım?
<laughs> Ama o da güzel.
Evet.
Bak bunu da söyleyebiliyor.
E sen şimdi Tuğba en geç geliyor dedim bir de, olmaz.
Bir kere geldin artık bende kaldı.
Ay yandık ya, bugün iyi ki bir sizden iki dakika sonra geldim.
Bir kere geldi hayatım.
Neyse ne diyorduk biz, buraya niye geldik?
Neyse hadiseye dönelim.
Hadise ve
Hadise tamam.
Yani o konu, kötü ilişkileri Ece de kendine hemen şey dedi ya, benzetti ya.
kötü ilişkileri. Yanlış seçimler yapıyoruz biz hadiseyle.
O zaman şöyle bir şey soracağım. Çok samimi.
Evet.
Erken mi oluyor karar verme?
Ece erken diyorsun.
<laughs> Evet. Yani
Bizim tanıtıma döndü.
Yo.
hızlı bir başlama mı oluyor yani? Nasıl? Ben bir ciddi merak etme sordum.
Yok ben de hiç hızlı başlamıyor vallahi. Ee, sen benim bütün ilişkilerim, bütün ilişkilerimi biliyorsun sen.
O zaman neyi tutturamıyorsunuz? <laughs> Tamam niye tutturamıyorsunuz o zaman?
Sen de biliyorsun.
Evet.
Yani tutturamama değil. E, çok çabuk inanıyorsun ya.
Yanlış mı tanıtıyorlar?
Ben mesela bir erkeğin gerçekten jestlerinden işte ama bu hediye olarak değil.
Aa, evet. Samimiyetinden mi? Yok yok samimiyetinden.
Değer vermesinden çok etkilenen bir kadınım ben mesela. Hadise de bence öyle.
Aa.
Bak son ilişkini bildiğim için söylüyorum. Ece dayanamaz, bazı şeyleri anlatır ama son ilişkisi, neyse tam sustum. E, hak ettiğin insanları bul.
Ya amin.
İnşallah sana değer verecek insanları bul.
Amin. Amin.
Amin. Konuyu kapattım.
Yanlış insanlar. Yani Hadise de benim gibi o konularda bence e, zeki görünüyor ama e, zeki değil. İ, vallahi ilişki konusunda.
Ya bu aslında güzel bir tespit.
Yani şans biraz.
Evet.
Yani böyle biz de bazen dışarıdan bakınca insanlar derler ya tabiri caizse. Bu çok uyanık, bu kandırılamaz, dolandırılamaz. Ama öyle bir şey oluyor ki basiretin
Evet.
Aşık olunca bak,
bağlanıyor ya.
Evet bazen.
aşık olunca senin için konuşmuyorum, genel manada söylüyorum, yanlış anlamayın aman.
Öyle oluyor.
Aşık olunca bazen şunun siyah olduğuna bile inanmıyorsun.
Evet.
Bunu yeşil görüyorsun.
Evet.
Evet.
Kırmızı görüyorsun.
Evet.
Söyleyene inanıyorsun, inanmak istiyorsun.
Evet. Sana karşındaki buna yeşil dese inanıyorsun, daha özetle.
Evet.
Şimdi düşündüm de doğru ama ya evet.
Evet. <laughs> Öyle.
Doğru doğru. Ben de kendimden evet ya evet.
Öyle. Aşk bir sarhoşluk halidir. Gözün e, dönemsel olarak <laughs> kör olma halidir.
Sarhoş olmak istiyorum. Asla ama yasaklı madde kullanmayın. Alkol sağlığa zararlı,
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
sigara sağlığa zararlı ama aşk daha zararlı.
Evet. Yani doğru. Aşk bir süre sonra bence sevgiye dönüşüyor. O zaman eğer hala birlikteyse o iki kişi zaten e, devamı geliyor.
Evet.
Tabii.
Biz nereden nereye geldik
Evet.
Hadisenin aşklarından buraya geldik.
görüyorsunuz, değişik bir masayız. Aynen. Demet Özdemir de mesela şu an aşık. Hala aşık herhalde bildiğimiz kadarıyla.
Aşık, aşık. Ya bazen oldu, duyuyoruz yani işte erkek arkadaşıyla bazen Oluyor yani gitgeller ama gel gitler.
Güzel bir birlikteliği var.
Ama birlikte olduğunu duyuyorum ben de etraftan.
İş hayatı şu an kariyeri gayet yolunda.
İyi maşallah.
Çok güzel bir dizide oynuyor başrolde.
İyi gidiyor, iyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Bu dizi, bu bak en son bölümde giydiği e, e, kıyafeti çok beğendim. Sahne alırken vardı ya şöyle bir şey. Demin gösterdiniz.
Ha, o siyah fırfırlı.
Siyah, evet. Evet, evet.
Ben onun öncesini beğenmiştim. Bir espri yapıyordu.
Hangisini?
Kız kardeşiyle hediye paketi gibisin falan gibi bir replik vardı da o parlak bir elbise giymişti. Bazı o çok iyi.
Ha, o da güzeldi. Onu beğenmedi, giymedi.
Ama çok güzel taşımıştı. Çok güzel taşımış.
Evet, güzeldi.
Hayır, onun için daha erken diye düşündü bence. Hani daha star olmadım havasındaydı.
Aynen, çok güzel. Eşref Rüya'dan sen izlemediğin için bilmiyorsun.
Evet, <laughs> izlemediğim için uzaylı gibi. Peki bir şey soracağım.
<laughs> Güzeldi.
Şimdi Demet Özdemir'in İngiltere'ye uçup Londra Moda Haftası'nda verdiği fotoğrafları da paylaştı arkadaşlarımız. Ama Hande Erçel gibi e, dünya markalarıyla çok çalışmıyor Demet Özdemir.
İşbirliği yok mu?
Neden acaba? Yani çünkü o da çok olabilir.
İnan Kırdemir farkı olabilir mi?
Ama bak mesela şunlara bakar mısın Demet'in?
Serenay Sarıkaya da İnan Kırdemir'le çalışmaya başladı.
Olabilir, doğru.
Ee, ben İnan'la konuştum. Bir dedikoduyla alakalı konuşmuştum.
Aa,
Hakan Sabancı, Hande Erçel.
kimle çalışıyordu?
İnan Hadise'yle çalışıyor. Hande Erçel'le çalışıyor. Şimdi Serenay Sarıkaya'yla da başladı.
Peki keşke şunu sorsaydın ya da sorar mısın? Serenay Sarıkaya'nın Londra'ya yerleştiği doğru mu?
Soracağım.
Oraya yerleşmiş diye bir haber.
Ama İnan
Mert Demir'le mi?
Hayır.
söylemez bence onu. Çalışıyorlar.
Mert Demir şey yapıyordu, oraya gidip geliyordu stüdyodan dolayı. E, albüm yapmıştı.
Fransa mı?
Fransa.
Bir, yok ben de Londra olarak duydum. Hani belki öğrenirsen Londra, Fransa'da
Ay niye kaçıyorsunuz ya siz?
Şimdi taşı, taşınmayı şöyle düşünün ama. Yani hani haftanın dört günü orada ve üç günü burada.
gel git.
Bir hafta orada, bir hafta burada. Hayat kolay.
Yani şöyle pa- parayı Paris'te yiyecek, burada çalışacak, kazanacak.
<laughs> Aynen öyle.
Mis, böyle hayat var mı ya?
Aynen öyle.
Ama ben
Burada harcayın, burada, burada.
burası neresi Demet'in?
Londra. Londra Moda Haftası.
Yalnız ben size söyleyeyim mi?
Ben beğendim.
Ben ilk kez görüyorum bu arada Demet Özdemir inanılmaz güzel.
Styling'i çok beğendim ben.
İnanılmaz, çok iyi. Bir de şey ama Avrupa'ya bir duruş yok mu? Yani bakışı, duruşu.
Tam böyle e,
Bence çok iyi olmuş.
Ben beğenmedim ya.
ben çok beğendim. Bir markanın yüzü olarak zaten tam o marka, B ile başlayan marka.
B ile mi başlıyor? Evet.
Direkt o markanın tarzı.
Çok beğendim.
Yani o
Vallahi çok beğendim.
Ben beğenmedim.
markanın kadını olarak gittiği için ben çok beğendim.
Ha. Olabilir, olabilir.
Evet.
Tarzı böyle daha
O eşarbı bağlaması falan nasıl?
İki like'a bir unlike.
onlar, evet. Evet geçti ama o dolayısıyla sınıfı
Takibi bırak. <laughs>
Ece gruptan ayrıldı.
<laughs> sınıfı geçti. Değişik bir tarz. Tabii sen daha böyle şey seviyorsun onu. Daha böyle seksapali.
Ya ben mesela o evet e, sahnede giydiği o şeyi Eşref Rüya'da.
O yürüyüşe baksana mı? Alımlı çalımlı yürüyüşüne.
Güzel kadın, zaten onu tartışmıyorum.
Yok güzel güzel.
Sadece işbirlikleri diğer isimler kadar çok değil gibi. Neden? İşte onu sorguladım. Bazı isimler çok ön plana çıkıyor. Hande Erçel'in anlaşmadığı marka yok.
Bence şöyle bir şey söyleyeyim. Nur Tuğba çok güzel bir şey değindi. Bence geç kaldığını düşünüyorum. Demet Özdemir'in artık bu dünya ünlü marka işbirliklerini daha sık yapması lazım.
Ya kendi yapmaması lazım bunu, zaten ekibinin yapması lazım.
Çok da yakışır yani kendisine. Tabii tabii ekibini yapması ki muhakkak vardır tekliflerde bence kendisine.
E, bana şey demişti İnan, ben global markalarla çalışıyorum. O global markaları starlara veriyorum demişti.
Evet.
E, ama ne? Mobilyadan. Serenay şu an Türkiye'deymiş bu arada. Mobilya reklamında mı oynadı?
Ben onu görmedim.
Serenay.
Ay, hay Demet.
Demet mi? Yok, ben de görmedim.
Görmedim.
Mobilyadan otuz, otuz milyon, otuz milyon aldı diye bir iddia var.
Ben hemen kaç para aldığıyla ilgilenirim o yüzden.
Dur bakayım hangi reklam?
Ben görmedim ama reklamı bu arada.
O öğreneyim o reklamı.
Ben yazıyorum Demet Özdemir.
Demet Akalın bence mobilya reklamı.
Bence de karıştırdılar.
Evet.
Aa yok, çıktı marka.
Demet oynamış mı?
Çıktı bak şu marka.
Bakayım. Hmm, o otuz milyon almış.
Çıktı. Çıktı çıktı.
Demet mi? Hangi Demet oynamış?
İyiymiş.
Demet Özdemir, gördüm fotoğrafları.
Ha, çok iyi.
Yeni. Yeni.
otuz, otuz milyon iyi para.
Geçen gün de elli milyon aldı diye kime söylemiştin?
Sıla Türkoğlu.
Sıla, Sıla Türkoğlu.
Ay ona var ya, inanamamış kimse, biliyor musun? Nasıl bir reklam filminden elli milyon lira alır?
Yalnız orada şöyle bir durum oldu. Biz bu haberi burada paylaştıktan sonra bu haber nasıl, nereden çıktı diye
Sinirlenmişler mi?
yani duyulması insanları çok rahatsız etmiş.
Neyle alakalı? Vergiyle falan.
Ha, haberin o para ve markanın çıkması çok rahatsız etmiş. Beni çok insan aradı. Hatta markayla haşır neşir olan, ajansıyla olan insanlar var. Beni aradı, nereden çıktı diye. Ya, yıllardır söylüyorum. Ya ben kaynağımı söyler miyim yani? <laughs> Yani böyle bir dünya yok. Yani bana sorunca söyleyeceğiniz falan mı sandınız? Ama şunu da itiraf ettiler, doğruladılar. Ama lütfen nereden çıktı dedim. O ben de.
E, onu bir daha hatırlat. Sıla Türkoğlu bir dünya ünlü kot markasının reklam yüzü oldu.
Ünlü bir cin markası, evet.
elli milyon lira aldı.
Ve Türkiye'de ilk kez bak, kadınlar ya, Türkiye'de ilk kez bir Türk vatandaşı, yani Türk ünlüsü bir reklam filminde oynadı. Bu marka yıllardır var. Hiçbir zaman reklamda kimse oynatmadı.
Hmm.
Global ve Amerika'dan gelen böyle reklam vardır ya, görselleri, onu kullandılar.
Evet, evet.
Hiçbir zaman Türk oynamadı.
Kim nasıl seçiyor bunu? Vallahi bir...
Amerika karar veriyor, global karar veriyor.
Yani mesela liste mi gidiyor? Bakın bizim ünlülerimiz şunlar falan filan. Ekran başındaki izleyicinin sorusunu soruyorum ben.
Şöyle bir şöyle, ha, şöyle bir durum var. Şimdi ilk başta Türkiye'deki ajanstan sana isimler belirlenir.
Tamam.
sekiz on kişi belirlenir. Kadınsa kadındır, erkekse belirlenir. Hepsinin C V'si, geçmişi, oynadıkları, yaşları, sosyal medyaları, her şey incelenir. Bu sık bir elekten geçirilir ve sonuçta markanın da kriterlerine uygun kimse o belirlenir. Ona göre karar verilir. Onlar da Sıla Hanım'ı tercih etmişler.
Marka kriterlerine uy Ece. Kendine gel.
Evet. Ne kriteri ne acaba?
<laughs>
Tabii neye bazıları, hani ne, hangi karakter analizi de yapıyorlar tabii. Bu her şey var işin içinde.
Hmm.
Hani bilmediğimiz şeyler var. Hatta şöyle bir şey var. Bu markaya sen başvurmuyorsun. Hiç bir anda sana sürpriz oluyor. Şu marka seninle görüşmek istiyor diye. Hani bu markayı da gidip insanlar ben teklif etmiyor. Hani biz reklam yüzü için birilerini arıyoruz tabii, bir rivayet olur, dedikodusu çıkar.
Hı.
Ama kimsenin başvurusunu kayla almıyor yurt dışında, yurt dışı.
Sıla çok güzel bir kız zaten. İnşallah da e, evlenecek mi? Düğün, şey, e, yüzüğü taktılar, evlenme teklifi aldı.
Evet.
Var mı öyle bir duyumun?
Bence benim şöyle bir durum var. Daha erken. Yani tabii daha bekle.
Aa, bekleyecekler diyoruz.
Şu an daha böyle iş, ola, iş odaklı, kariyer odaklı ama tabii ki şey bitmiyor, bitmiyor bak ama çok etkiliyor ya.
Sebep? Evlenince kariyer mi bitiyor? Bu algıdan çıkalım lütfen.
Yalan söylemeyeyim, çok etkiliyor.
Ne o? Tamam. Neyse bu konuyu deşmeyeceğim.
Etkiliyor yani evlenmek kadın ve erkek ünlü olunca bunu kabul edeceksiniz ama bak doğru söylüyorsun ama.
Ay niye Kıvanç Tatlıtuğ ya? Evlendi, daha çok iş alıyor.
Yalnız o şey, o isti.
Adam bir maça gidiyor, baka kalıyorsun ya.
O fotoğrafı getirin.
Ben senin gösterdiğin fotoğraf istisnai bir durum ama o.
O neydi ya?
Niye? Bence çok güzel. Neden istisnai?
Bu arada Kıvanç'ta da gururlandım, o Galatasaray maçı mıydı?
Evet, Galatasaray Konyaspor maçına gitmiş.
Sağ olsun <laughs> taraftarımız.
Kimle izledi, neyi izledi bilmiyoruz ama bir kare fotoğrafı var. O kare fotoğraf da herkese yetti.
Şeyi biliyorsun. Şey de vardı yani gidip gitme demiyorum. O da bir Çağatay'ın da öyle bir görseli vardı.
Çağatay'ın da bu arada doğum günü kutlayalım.
Mutlu yıllar Çağatay
Bugün doğum
Nice mutlu yaşları
Ulusoy.
günüymüş yani.
olsun. Sağlıkla.
Gel pasta keselim burada.
<laughs> Evet.
Sağlık,
<laughs>
Biz kocaman bir pasta yaptırırız sana.
sağlıkla, mutlulukla inşallah.
Sıla zaten açıklama yapmıştı erken evlenmek için diye. İş odaklı.
Tabii kariyer planlaması yapıyor. Tabii ki yani iki gönül birlikte olduktan sonra yüzük, yüzük, tabii yüzük ve
Samanlık seyran olmuyor. Para olunca oluyor artık.
Doğru.
resmiyete dökme, yani zaten evli gibi yaşıyordur kesinlikle.
Evet, kısmet demiş o da zaten.
Tabii.
Kısmet hadi.
Evliliğini çok güzel yaşayan bir kişi var ama Özge Özpirinççi. Şimdi arada geçti diye söyleyeyim.
Aa, çok iyi.
Onlar mesela e, ikisi de çok göz önünde, ikisi de ünlü isim ve hani geniş bir arkadaş çevreleri var. Böyle sürekli beraber tatillere gittikleri.
Kıvanç, Başak.
Tabii tabii.
Aynen hepsi bir arada. Çoluk çocuk geziyorlar <laughs> gerçekten.
Evet ya.
Berrak Tüzün Ataç'ın da hep...
Şimdi onlara Serkan da eklenir. Serkan Keskin de eklenir.
Ha, onlar da.
Geçenlerde o çocuğu doğdu ya.
Doğru, doğru.
Evet.
O da, onlar çok iyi bir ekipler, iyi arkadaşlar o ekip.
Doğru. İtalya'da bir programa katılmış, babasını anlatırken gözyaşlarına boğulmuş. İçinde yara kalan bir mevzu elbette. Allah rahmet eylesin. iki bin yirmi üç yılında kaybetmiş babasını A L S hastalığı nedeniyle. E, o İtalya'daki programa da bizim birçok ünlümüz katıldı zaten. Bu mor e, stüdyodan tanıyorum.
Ya ben yalnız şöyle bir şey diyeceğim. Biz İtalya'da biz ne kadar çok Türk var katılan.
Diziler çok izleniyor ya ondan tabii.
Orada çok rağbet. İnanılmaz.
Ben de neye sinirleniyorum biliyor musunuz? Buradaki programlara katılmıyorlar.
<laughs> Çok doğru.
Vallahi ya. Sen git İtalya'ya.
Türkiye'de niye katılmıyorsun?
Ya buradaki halk halk değil mi yani? İtalya'daki kişileri bu kadar önemsemek. Tabii ki onlar da kıymetlidir de.
Yanlış yanlış konuşmayayım ama yani onu sınıf atlamak mı görüyor? Ya da oradaki P R olarak mı görüyor? Yani orada gösterildiği için mi?
Ay şey diyorlar hani ama ben Türk televizyonlarını artık açtım.
Ay.
Yabancı, e, yurt dışına çıkıyorum.
En son ben orada şey görmüştüm. İbra- şey İbrahim Çelikkol gitmişti. Şimdi evlendi Natalie ile beraber. Natalie Arcan'la gitmişti oraya.
Ha, İtalya'da oldu mu çıktı o programa?
O da gitmişti daha önce. O da hatta şey vardı. Biz de haber yapmıştık. Natalie hatta çekip paylaşmıştı İtalya'da bir tren garında, Roma'da galiba. İbrahim Çelikkol paylaşmıştı. Hemen or- akabinde orada bir show programına katılmıştı o da.
Ben de İtalya'da gideceğim.
O kapıyı da Can Yaman açmıştı.
Sen de kabul etme.
Vallahi İtalya'da sunuculuk yapacağım.
<laughs>
Oraya çıkıyorlar nasıl? Bari orada sizi ağırlayalım.
İtalya'da bu şey açılışı Can Yaman yapmıştı herhalde.
Yapacak bir şey yok.
İtalya, İtalya
Can Yaman hatırlıyor musun?
Evet evet.
kanallarındaki.
Keşke yapmasaydım demiştir o
Tabii.
<laughs> Kesinlikle.
röportajda da. Ay kıza neler söylemişti canlı yayında.
Mehmet Günsür'ün de bu konuda hakkını yemeyelim.
Aa, pardon.
İtalya denilince Mehmet Günsür
Evet.
Ferzan, hayır, Ferzan Özpetek'le başlayan Mehmet
başka bir nokta. Evet. O da tabii.
Evet.
O da öyle.
Günsür'le.
Doğru.
O da. Mehmet Günsür de yeni dizi projesinde. Nasıl gidiyor dizi bilmiyorum da gerçi ben.
Mesela Neslihan hatırlıyor musunuz Atagül?
Atagül.
Evet.
C- bebeğin cinsiyetini İtalya te- televizyonda açıklamıştı.
Evet. Aynen.
Neden? <laughs> Ay, gıcık oldum şimdi. Aa, kıskanıyorum yani,
Çok güzel söyledin. Neden?
Ne gereksiz.
anladın mı?
Sen nerede açıklamıştın?
Ben bebeğin cinsiyeti mi?
<laughs> Evet.
Benim maalesef Esin Övet benden izinsiz yazmıştı. Ona da çok sinirlenmiştim.
Konuşmuş muydunuz?
Hayır, ha, e, benim haberim bile yoktu.
Aa.
Hatta cinsiyeti de oradan öğrendim.
Sen, sen...
Dalga geçiyorsun.
<laughs> Aşırı sinirlenmiştim neyse.
Sen çocuğunun cinsiyetini yazıdan mı öğrendin?
Yazı yani bir anda ya o sıralar öğrenmek üzereydim, anladın mı?
Biliyor da görmek herhalde, görmek.
Atmış tutmuş gibi bir şey yani, bilmiyorum.
Şaka gibi.
Çok da sinirlenmiştim. Mesela öyle şeylere çok sinirleniyorum.
Esin'e, Esin'e bak, gazetecilik yapmış.
Öğrenmiş.
Aa, peki.
Öğrenmiş.
Esin zaten senelerin gazetecisi deme öyle.
Senden önce öğrenmiş. Senden önce öğrenmiş.
Ben gazeteci değilim ya. Ben magazinci de değilim. Valla ben söylüyorum da sizin yanınızda saygısızlık olur.
Yok.
Gazeteci sizsiniz.
Ya olur mu?
Biz burada bilgi alışverişimizi yapıyoruz.
Sunucu tabii.
Sizi ara ara bu işin mutfağı, sizi bu ara ara bu işin mutfağına alıyoruz.
Biz ve ben hepsi arkadaşım zaten biliyorum. Evet, aynen.
Ama sizde de güzel bilgiler oluyor bu arada.
Ya bir de şimdi yani Asena benim yıllardır arkadaşım mesela.
İstihbarat diyelim. Evet.
E, tabii ki bize açıklama yapacak yani.
Tabii muhakkak.
Aynen. Ece Gürsel de bizim programımıza konuk olmuştu.
Evet. Ece burada bir kraliyet ailesi mensubu gibiydi bak.
Ee, <laughs> evet. Biz yani <laughs>
Böyle. Efendim.
Ay.
tabii soru soruyoruz.
Evet. De, cevap sadece evet hayır Ece.
Anlat. Aynen.
Ama maşallah havalanında bir konuştum bir konuştum bana yani.
Ay söyle ne konuş.
Ay yok söyleyemem. Onlar Ece'nin mi?
Hayatında biri var mıymış?
Ece'nin hayatında birisi yok ama e, Ece mesela şey güzel bir enerjisi var aşkla ilgili.
Aşık mı? Zaten böyle kadın bak, bak şimdi Ece deyince şey oldu.
Ekonomi uçmam diyor. Business dışında hiçbir yerde uçmam diyor.
Tabii aynen.
Ben hatta normalde e, şey diyor, özel uçakla ben her yere gitmeyi tercih ediyorum diyor.
Bur, bu, yani YouTube'da da <laughs> tövbe estağfurullah.
Yani iyiymiş yani.
Ne güzel insanların kriterleri var.
Evet. Evet.
Burada da diyor ki Uğurkan Erez'le Erol Albayrak'ın sunduğu programa katıldı. Ben de alt seviyede biriyle, benden alt seviyede biriyle evlenmem.
Aa.
Bana bunu uç şeyde söyledi havalanında.
Ben acil çıkışta da razıyım.
<laughs>
<laughs> Orası yarı business oluyor. <laughs>
Yani e, bu kadar özgüvenli olmak güzel bir şey tabii.
Ay şey editörümüz de diyor ki Olcay bize zaten haberi vermiş yetiştirmemişsin. Dur bende daha detaylar var Olcay. Bana şunu söyle.
Ay söyle o zaman.
Ben dedi otuz beşimden sonra akıllandım hayatım dedi.
Tamam.
Ben e, maddi durumu iyi olmayan birisine şu saatten sonra gerçekten bakmam diyor. E, ve mesela çocuk dedim, çocuk istemiyorum diyor. Çocuk evet evet ben zaten bu arada annesine de Ece bakıyor.
Yiyenlerinle çok haşır neşir çünkü.
E, ailenin birçok ferdiyle de Ece ilgileniyor.
Bizzat ilgileniyor aileyle.
Çocukluğundan beri evet Ece bakıyor.
Ha, çok iyi.
Maddi manevi onun da hakkını yemeyelim.
Maşallah.
E, ve e, enteresan bir kız mesela tıkır tıkır öyle bir şeyler konuştu ki benim enerjimi yükseltmişti.
Ece yani sektörde ama değil gibi aynı zamanda. Çünkü oyunculuk yapmıyor, tiyatro yapıyor. Onu biliyorum.
Tiyatroda var.
Tiyatro var. Çok sunuculuk yapıyor. Çok davetlere katılıyor.
Mankenliğe devam ediyor. Benim e, organizasyon
O ekstra davetlere çok gidiyor.
Ekstraya çok gidiyor evet.
benim organizasyonu Ece ayarlamıştı. Bütün organizasyonu hangi mankenlerin çıkacağını, sunucu benim olacağımı falan Ece ayarlamıştı. Ece o konuda akıllı.
O işlerde bir organizasyon yeteneği de var demek ki.
Akıllı o konuda.
Hani kokuyu alır derler ya, kimin nerede ne yapabileceğini.
Tabii ekonomi uçmadığından anladım ben zaten.
Evet canım. Buraya geldin de çünkü biz Ece'yle böyle baktık. Ekonomi uçmam, business uça, uçturan adamla ne işim olur? Böyle gayet net ve bu şekilde.
Tabii tabii.
O kadar emin
Bana, bana da şey dedi.
Aa, şu an böyle bir kaldım ben ya.
ki.
Erkek arkadaşım dedi istediğim şeyi alacak bana dedi bir kere. Yani hani öyle bir şey yok.
Sonra da bana diyorsunuz ki niye evlenmiyorsun? İşte bu yüzden evlenmiyorum.
Ece ile evlenme.
Tamam canım.
<laughs>
Bir de yayında mı anlatmıştı onu, Amerika'ya gitmiş.
Kesinlikle Ece değilmiş yani.
Neyse sus, tamam hatırladım.
Hayır, yayın dışı.
Tam sus.
<laughs>
Sustum
<laughs>
Çıktı, hayır söyleyeceksin.
şu an. Tamam, seyahatler yani. Güzel. E, modayı yakından takip ediyor diyelim.
En son Ece söylüyorum. <laughs>
<laughs> Bunu bekliyordum ben. <laughs>
En son dört yüz bin liraya limited edition bir çanta almıştı.
Ne oldu?
Çok güzeldi. Hatta e, şeyde de uçakta da o vardı.
G ile başlayan mı?
G ile başlayan.
Ha.
Vay, vay
Giresun'un G'si.
İyi günlerde kullansın.
arkadaş.
Evet.
Vay arkadaş.
Limited edition.
Hem de sırf onu almak için Paris'e uçmuş gelmiş. Vay be.
Vay be. Biz de Ayaz Ağa stüdyolarında <laughs> suyunu iç.
Aha, kendimi suya veriyorum. Şu an çok sinirlendim.
Ben de şimdi onu söyleyince ben de buradan çıkıyorum, iki telliye gazeteye gidiyorum <laughs> falan diyorum şimdi.
Suyunu iç. Biz Ayaz Ağa stüdyolarında olmaktan çok mutluyuz. İşimizi çok severek yapıyoruz.
Çok mutluyum.
Yanlış anlaşmalara, anlaşılmalara mal vermek
Yok kesinlikle.
Hatta yayın
istemiyoruz.
Ben işim.
çıkışı kahvaltımız var. Peynir, ekmek, zeytin.
Ben ben şey gibi.
He, hepsi Çeşme'den.
Ama çok havalıyız. Peynirimizin üstünde çörek otumuz da var.
Ben ama şöyle söyleyeyim.
Tabii.
Vallahi hiçbir kahvaltıyı değişmem Feraye Hanım'ın odasındaki
Yumurta da. Ben de,
Evet.
kahvaltıyı.
ben de.
Allah yukarıda.
Of çok güzel. Oradaki sohbet yani şu kadar e, kızarmış ekmek verse yeter.
Sağ olun. Hiçbir şey değişmem o sohbeti. Hiçbir şeye.
Aynen.
Bu arada işimizi de çok seviyorum. Hem burayı bana da bir Acun abi, Acun Ilıcalı, Feraye Hanım, Aslı Hanım da sağ olsunlar. Bana burada bir şans verdiler geçen sene ve bu sene buradayım. Çok teşekkür ederim. Burayı da çok seviyorum. Kendi gazetemi de çok seviyorum. Demirören ailesini de. Benim her şey çok iyi.
Ay ne güzel sevgi pıtırcığı olduk.
Ne
Yok
Ay
olduk bize?
seviyorum.
vallahi.
<laughs>
İşimi seviyorum, işlerimi seviyorum.
Evet.
Bu yönde de bana şans verilmesi de çok mutlu ediyor beni.
Ben de seviyorum ama özel uçak da seviyorum.
E tabii.
Limited edition çanta da insan seviyor.
<laughs> Her şey bir araya.
Alıp gelmek de insan ister yani.
<laughs>
Onları, onları
İstemeyelim mi?
Bak şöyle yapabiliriz.
<laughs>
Bir dakika duamızı edelim. Tamam mı? Yani iste... Yapma öyle şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şükürler olsun her şey için.
Her şey bir arada olabilir. Cuma günü yayına ara veriyoruz. Pazartesiye kadar yokuz. Git Paris'e çantanı al gel. Zor bir şey değil.
çok evet Ece.
Tabii.
Ben bir kredi çekeyim. <laughs>
<laughs>
Bu ara
Ondan sonra gidip gelirim.
yirmi senede öde ancak.
bu ara çekilmiyor. Bu ara çok yüksek faiz.
Kredi de altında yükselmiş.
Ay beş bin oldu mu gramı? Yaşar bilir. Yaşar beş bin oldu mu altının gramı? <laughs> Ekonomist.
Yaşar.
Çünkü o takip ediyor. Kağıt mağat alıyor. Anlıyor o işlerden.
Yatırım uzmanı.
Tabii.
Direkt dikkate alın. Hani dikkate almayın diyoruz.
Bana söyledi.
Tabii.
Bir kağıdı ben almamıştım. Bin pişman oldum.
Neyse.
beş bin yüz olmuş altın.
Neyse. Maşallah.
Vay.
Geçmiş olsun herkese. Biz neyse bir haberle mi devam etsek? Ne yapsak? Hangisini konuşsak?